Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de yazın kuruttuğumuz biber, patlıcan bir dolma yapayım istedim. Şimdi ben bunları sıcak suya ıslayacağım. Daha sonra içine hazırlayıp doldurmaya başlayacağım. Çok güzel kurumuş yazın. İyi ki kurutmuşuz. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi ben bu kadar patlıcan çıkardım. Biraz fazla geldi gözüme. Şöyle biraz alayım. Biraz da biber katacağım içine. Çünkü bir tutamda yaprak saracağım karışık. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi bunların üzerine sıcak su, kaynatmış olduğum suyu dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir on dakika bekleyecek böyle. Ben içini hazırlayana kadar. Şimdi içini hazırlamaya başlayayım. Dolmamızın içi için iki yüz gram kadar kıyma, büyük bir baş soğan, bir tatlı kaşığı kuru nane, kimyon, karabiber, pul biber ve tuzum var. Bir çay bardağı bulgur, bir su bardağı pirinç, bir yemek kaşığı e, biber salçası ve domates salçası, bir çay bardağı bir parmak eksik sıvı yağım var. Ben şimdi bunları hazırlamaya başlayayım. Önce soğanımı dökeyim. Nar ekşisi de kullanacağım. Çay bardağı bulgurum. Ben bunları yıkadım. Hazırladım. Bir su bardağı pirinç.
Baharatlarımı atıyorum. Biber salçası ve domates salçası. Bunları güzelce bir harmanlayacağım. iki çorba kaşığı kadar da nar ekşisi. Bu, bu kadar yeterli. Patlıcanlarımız yumuşadı ve ben içlerini güzelce yıkadım. Çok güzel oldu. Yaprağımı da hazırladım. İçimi de buna döktüm. Çok e, küçük geldi. Bunu da hazırladım. Şimdi doldurmaya başlayacağım. Kokusu bile çok güzel. Mis gibi kokuyor. Yazın bol bol kurutmak lazım. Kış için çok güzel bir yemek, vazgeçilmez. Üstüne yoğurtla, sarımsaklı ya da sarımsaksız fark etmez. Bir de çok zor olmuyor. Hemen içine hazırlıyorsun. Sıcak suya ıslat. Çok çabuk olan bir yemek. Gündüz kursa gidiyorum. Gün içinde yapamıyorum. Ben de akşamdan yapıp hazırlıyorum. Gelince hazırca koyuyorum, pişiyor.
Yemek yapmak çok güzel ya. Ben çok seviyorum yemek yapmayı. Keyifle. En sevdiğim şey yemek yapmak. Yaprağımı da yazın salamura yapmıştım. Pazardan alıp. Çok güzel çıktı. Sapsarı incecik. Evet, dolmalarımız hazır. E, yapraklarını altına koydum patlıcanla. E, onlar daha geç pişiyor diye. Biberleri de üzerine koyup güzel bir tencere dolmamız oldu. Şimdi ağzını kapatıp dolaba koyacağım. Salçalı suyunu yapıp pişmeye bırakırız. Dolmamızı pişirmek için ocağımıza alalım. Şimdi altını yakıyorum. Sosunu hazırlayayım. Bir kaşık tekrar domates salçası koydum. Üzerine döküyorum. Dağılmaması için de bunu koyacağım. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Dolmamız pişti, çok güzel. Of, kokuya bakar mısınız? Mis mis.
Altını kapatıyorum. Yemeğe hazır. Evet, yemeğimiz pişti, hazır. Ee, kış turşusundan da koydum. Çok güzel olmuş bu da. Eğer siz de kuruttuysanız e, mutlaka kışın bol bol yapıp yemelisiniz. Çünkü çok güzel oluyor. Kokusu bile muhteşem olmuş. Şimdi ben bir bakacağım tadına, pişmiş mi? Hmm. Süper olmuş. Mutlaka en kısa zamanda sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir de bibere bakacağım. Ben hem yapmayı hem de yemeği çok seviyorum. Bir de turşu alayım. <clears throat> Hmm. Süper bir lezzet. Mutlaka deneyin. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden ellerinize sağlık. Rabbim sofranızdan sevdiklerinizi, huzuru, bol kısmeti eksik etmesin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Ben yemeğe devam edeyim.